Çin sadece kalabalık nüfusu ve teknolojisiyle değil, ilginç gelenekleri ve tarihiyle de şaşırtıyor. İşte Çin hakkında sizi şaşırtacak beş gerçek. Çin Seddi'nin inşasında ölen binlerce işçinin duvarın içine gömüldüğüne dair efsaneler var. Gerçek mi bilinmez ama duvarın tarihi kesinlikle ürkütücü. Çin'de bebeklere emoji veya sıra dışı sembollerle isim koyamazsınız. Hükümet, yalnızca devlet tarafından onaylanan isimlere izin veriyor. Çin'de hayalet ayı olarak bilinen dev pandalar o kadar değerlidir ki başka ülkelere yalnızca kiralanır. Evet, hiçbir ülke Çin'den panda satın alamaz. Çin'in altı yüz yıllık yasak şehrinde gece güvenlik görevlileri devriye atmaya çekiniyor. Çünkü burada tuhaf sesler duyduklarını söylüyorlar. Eskiden bazı bölgelerde evlenmeden önce kadınların pirinç tarlasına gidip çalışması gerekiyordu. Çünkü pirinç yetiştiremeyen bir kadın iyi bir eş olamazdı. Peki en çok hangi bilgi sizi şaşırttı? Yorumlara yazın ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.